Evet, herkese merhabalar çocuklar. NİRVANA Plus Matematik denemesinin ikinci denemesinin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Evet, ne diyor sorumuzda? Ordu sahil yolunda bir başlangıç noktasından itibaren her iki kilometrede bir uzunluk yazılmıştır. Serhat sahilde başlangıç noktasından başlayarak sabit hızla elektrikli scooter kullanacaktır. Telefonuna ücretsiz bilgisi için, ücret bilgisi için Martı adlı uygulamayı indirmiş ve uygulamanın ekranında yanda verilen sürüş detaylarını görmüştür. Serhat yedi liradan fazla ücret ödemek istemediğine göre yedi liradan fazla ücret ödemek istemiyormuş. Serhat'ın aldığı yol hektometre cinsinden aşağıdakilerin hangisi olamaz? bir virgül sıfır bir kilometre ödediği ücret ne kadarmış? beş virgül sıfır beş. Burada süreyle işimiz var mı? Süreyle işimiz yok. bir virgül sıfır bir kilometre için beş virgül sıfır beş T L ödemiş. Yani hektometre bazında baktığımızda on virgül bir hektometre için ödediği ücret ee, bir dakika bir virgül sıfır bir için bunu ödemiş. Birimler aynı, bir şey değişmedi, çok pardon. beş virgül sıfır beş. O zaman e, baktığımızda beş virgül sıfır beşi on virgül bire bölersek burada her bir hektometre için her bir hektometre için sıfır virgül beş T L ödemesi gerektiğini görürüz. Peki bir hektometre için sıfır virgül beş T L ise on hektometre için beş T L olur. Hesabı daha kolay hale getirelim. Şimdi her on hektometre için beş T L ödeyecekmiş. Peki sorumuzda diyor ki yedi T L'den fazla ödemek istemiyor. Yani yedi T L ödeyebilir gibi bir şey anlamı geliyor burada. Anlamına geliyor. beş T L ise yedi T L için ne kadarlık yol gidebilir diye baktım. Buradan yetmiş eşittir beş x'ten her tarafı beşe bölersek x eşittir on dört çıkıyor. Yani on dört kilometreye kadar gidebilir. Şıklar, e, özür dilerim, on dört hektometreye kadar gidebilir. Şıklar köklü verildiği için bunu da kök içine alalım. Kök içinde yüz doksan altı. Şimdi yüz doksan altıdan fazla olamaz. Bunu arıyoruz. altıyı içeriye atarsak otuz altı, otuz altı ile beşi çarparsak otuz ile beş çarptık yüz seksen, altı ile beş çarptık otuz, şey yüz elli, altı ile beş çarptık otuz, yüz seksen. yedi, yediyi içeri atarsak kırk dokuz, elli ile üçü çarpsak yüz elli yapıyor. üç tanesini çıkartırsak yüz kırk yedi yapıyor. E, onu içeri atarsak yüz, iki ile çarparsak iki yüz, on biri içeri atarsak ki atmaya gerek yok ama atalım yüz yirmi bir. Şimdi zaten yukarıdaki fiyattan belli oluyor o yüzden. Burada yüz doksan altıdan büyük olan da fazla ücret ödeyeceği için cevabımız ne olacak? Yani bunlara daha az ücret ödüyor. Ama bunda yedi T L'nin üstüne çıkmış oluyor. Ee, baktığınızda bir daha alayım şöyle. Evet.
Devam edelim sıradaki örneğimizle. Kökenli Ortaokulu'nda toplam seksen öğrenci bulunmaktadır. Bu öğrencilerin sınıf seviyelerine göre dağılımı grafik birde verilmiştir. Tek tek sınıflara göre bulalım. Önce şu yedinci sınıfların derecesini bulalım. Bunun için yüz yirmi altı derece, yüz sekiz derece, elli dört derece, yüz sekiz, elli dört, bunları toplayalım. Şöyle on, on sekizin sekizi elde var bir. Şöyle beş, iki daha yedi, bir daha sekiz, bir, bir daha iki, iki yüz seksen sekiz. üç yüz altmıştan da iki yüz seksen sekizi çıkartırsak şöyle iki daha doksan, on iki, yetmiş iki oluyor. Şurası da yetmiş iki dereceymiş. Şimdi tek tek bulalım öğrencilere e, hangi sınıfa ne kadar öğrenci düştüğünü bulalım. Şurayı bir silelim. Burayla işimiz yok. İşlemleri daha rahat yapalım. Şimdi kaçıncı sınıftan başlayalım? Aşağıda beş, altı, sekizi vermiş zaten. beşten başlayalım. üç yüz altmış derece seksen öğrenciye denk geliyorsa yüz sekiz derece kaç öğrenciye denk gelir? Buradan üç yüz altmış ile x'i çarpıp seksen ile yüz sekizi çarparsak sadeleştirme yapalım. Şöyle birer sıfır gitti. otuz altıya böldük. Şöyle gitti. üç oldu. X eşittir yirmi dört. Buraya yirmi dört öğrenci denk gelmiş. Peki elli dört ile yüz sekiz birbirinin iki katı olduğu için şuraya on iki öğrenci denk gelecek. Peki elli dört derece, buradan hesabı oradan yapalım artık. elli dört derece on iki öğrenciye denk geliyorsa yetmiş iki derece kaç öğrenciye denk gelir? elli dört çarpı x eşittir yetmiş iki çarpı on ikiden. Şöyle ikiye böldük yirmi yedi, ikiye böldük altı, dokuza böldük sekiz, dokuza böldük üç, üçe böldük şöyle iki, buraya da on altı öğrenci denk geliyor. Peki toplamdan da çıkartırsak sekizinci sınıfları buluruz. yirmi dört, on altı, on iki. Şöyle yazalım ya da yirmi dört, on altı, on iki toplarsak on, on ikinin ikisi elde var bir, iki, üç, dört, bir de elde beş, elli iki. Geriye seksen öğrenciden çıkartırsak seksenden de elli ikiyi çıkartalım. Şöyle sekiz olsa altmış olurdu. Buraya da yirmi sekiz öğrenci denk geliyor. Şimdi beşinci sınıftaki kız öğrencilerin erkek öğrencilere göre dağılımını vermiş. beşinci sınıfta kaç öğrenci vardı bizim bulduğumuz? on iki öğrenci. üç yüz altmış derece on iki öğrenciye denk geliyorsa yüz yirmi derece kaç öğrenciye denk gelir? üçte biri, üçte biri diye bakabiliriz. dört tanesi erkek, o zaman geriye kalan sekiz tanesi kızdır. Yarı yarıya yarmış altıncı sınıfta. Biz yetmiş, on altı bulmuştuk. Özür dilerim, altıncı sınıf on altı bulmadık. Ha, ben beş yerine yanlış almışım. Çok pardon. beş yerine altıyı yazmışım. Hemen düzelteyim şurayı. Ee, o zaman şunlar değişecek.
E, üç yüz altmış derece kaça denk geldi burada? yirmi dört öğrenciye denk geldi. üçte biri, üçte biri sekize on altı oluyor o zaman. Burada yarı yarıyaymış. Kaçıncı sınıfta? altıncı sınıfta. altıya altı o zaman. E, bu kaçıncı sınıf? sekizinci sınıf. üç yüz altmış derece yirmi sekiz öğrenciye denk geliyorsa doksan derece kaç öğrenciye denk gelir? dörtte biri dörtte biri şeklinde baktığımızda yedi olur. E, yediden geriye kalan da yirmi birdir. Evet, ne diyor? Yapılan seçim sonucunda okul temsilcisi erkek öğrenciler arasından seçilmiş ve erkek öğrenciler arasından Onur seçilmiştir diyor. Evet, bu arada toplam elli kız öğrenci bulunuyormuş bu okulda. O zaman on altı, altı daha yirmi iki, yirmi iki ile de yirmi biri toplarsak şöyle üç, iki, ikiyi toplarsak dört, kırk üç. E zaten e, kırk üç tanesi bunların e, diğer sınıflara aitmiş. Burada görülmeyen kaçıncı sınıf var? yedinci sınıf var. O zaman yedinci sınıftaki kız öğrenci sayımız kırk üç'e elliye tamamlayan yani yedi kişi. Peki yedinci sınıfta kaç öğrencimiz vardı? on altı öğrencimiz vardı. O zaman yedinci sınıftaki erkek öğrenci sayımız da dokuz. Yine bakalım. yedinci sınıf on altı kişi. Buradan yedi bulduk. Geriye kalan dokuz. Evet. Peki şimdi devamında ne yapmamızı istiyor? Erkek öğrenciler arasından bir seçim yapılmış. Şimdi toplam seksen öğrenci vardı okulda. Bunların elli tanesi kızsa e, otuz tanesi de nedir? Erkektir. seksene tamamlayan. Erkeklerin arasından seçilmiş. Seçilen kişi Onur. Erkekler arasından otuz kişi ve kaçıncı sınıftan seçilmiş? yedinci sınıftan seçilme olasılığı diyor. Peki yedinci sınıftaki erkek sayımız kaçtı? dokuz. dokuz bölü otuzdan sadeleştirirsek, üçe bölersek cevabımız üç bölü on olur çocuklar. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Aşağıda farklı büyüklükte araçların tekerleklerinde de kullanılan jant modelleri verilmiştir diyor. Evet, e, jantların içerisinde yerleştirilmiş olan metaller eşit aralıklıdır. Ardışık iki metal orta noktaları diyor, parçanın orta noktaları arasındaki mesafeler şekilde üzerinde verilmiştir diyor. Buna göre bir şerit metre kullanılarak üç bölü iki metre uzunluğunda bir şerit metre kullanılarak bu jantlardan kaç tanesinin çevresi ölçülebilir diyor. Bunun çevresinde kaç tane bu boşluktan var? bir, iki, üç, dört, beş, beş kök sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kök altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz kök üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi kök beş. Şimdi kök içine atarsak beşi yirmi beş olur. yirmi beş ile sekizi çarparsak, dört ile çarpsak yüz, iki yüz mü oluyor? Kök iki yüz. Şimdi altı içeri attık otuz altı. otuz altı ile altıyı çarparsak iki yüz on altı oluyor. sekiz içeriye attık altmış dört. altmış ile üçü çarparsak yüz seksen dört ile üçü çarparsak on iki, yüz doksan iki oluyor. yediyi içeriye atarsak kırk dokuz. kırk dokuz değil elli ile beşi çarpsak iki yüz elli, beş çıkarsak iki yüz kırk beş mi oluyor?
Şimdi <clears throat> yanlış çarpmadık değil mi? kırk dokuz çarpı beş, kırk beş, iki yüz kırk beş, tamam. Devamında üç bölü iki metre diyor. Bunlar desimetre bu arada. üç bölü iki metre diyor bakın. Peki üç bölü iki metre bizden de desimetre olmasını istemiş. Bir alt basamağa inerken ne yapıyorduk? Onlar ona çarpıyorduk. Yani otuz bölü iki met-, şey, otuz bölü iki desimetre, yani on beş desimetreden bahsetmiş. on beşi içeriye atarsak iki yüz yirmi beş olur. iki yüz yirmi beş ile bunlardan hangisinin çevreleri ölçülebilir diye sormuş bize. iki yüz yirmi beş ile bu ölçülebilir. Bu da ölçülebilir. Bu da ölçülebilir. Ama bunun çevresine yeterli gelmediği için ölçülemez. O zaman kaç tanesidir deriz? üç tanesidir diyebiliriz. Evet, şimdi sıradaki örneğimize bakalım. Aşağıda dört farklı renkte dikdörtgen şerit ve bu şeritlerin uzunlukları verilmiştir. Bu şeritler belirtilen uzunlukları birbirine eş parçalara ayrılacaktır diyor. Kök yüz sekiz, kök on ikilik parçalara ayrılırsa kök dokuz, yani üç tane. Kök iki yüz seksen sekiz, kök on sekizlik parçalara ayrılıyor. Bunu şöyle çıkartırsak yaparsak daha kolay olacak. üç kök iki. Bu da on iki kök iki. Ee, evet on iki kök iki. Bölersek dört oluyor. dört tane. Şimdi burada bölersek beş yüzü yirmi beş, beş tane. Burada bölersek iki demiş. ikiyi içeri atıp bölersek ya da bunu dışarı çıkartabiliriz. iki yüz elli altı şöyle yapabiliriz. Kök dört yapalım. iki yüz elli altıyı dörde bölersek ne oluyor? Ee, altı kere yirmi dört, on altı, altmış dört. Kök altmış dört oluyor. Yani sekiz tane. Yazamadım. sekiz tane ya da on altı bölü iki de diyebilirdik. Şimdi şeritlerden elde edilen tüm parçalar bir torbaya atılacaktır. Bu torbadan rastgele seçilen bir parçanın mor renkli olma olasılığı sormuş. Toplam kaç tane atıyoruz içine bakalım. Niye bu yukarı hareket ediyor anlayamadım. Neyse. üç, dört de buradan yedi, beş de buradan on iki, sekiz de buradan toplam yirmi tane var. Peki kaç tanesi mor renklidir diye soruyor. Yani şundan bahsetmiş. sekiz tanesi mor renkli. Her iki tarafı da dörde bölersek cevabımız iki bölü beş olur.